Herkese merhaba. Bakalım bugün nasıl bir menüyle karşınızdayız. Bugün zerdeçallı bir mercimek çorbası yapacağız. Aslında bildiğimiz mercimek çorbalarından ama o mercimek ve içindeki sebzeler haşlandıktan sonra yine her zamanki gibi blenderdan geçireceğiz. Fakat daha sonra tereyağında un kavuracağız ve bu unu mutlaka bol zerdeçalla kavuracağız. O yüzden böyle sapsarı bir mercimek çorbası hazırlamış olacağız. Bir de kadın budu köfte yapmak istiyorum. Ee, herkesin bir kadın budu köfte yapma usulü var ama benim biraz böyle annemin tarifi bu. Ee, kıymanın yarısını kavurarak yarısını da çiğden kattığım bir tarif. Ama öncelikle mercimek çorbasının diğer malzemelerini ilave etmek istiyorum. Şimdi burada kırmızı mercimek haşlanıyor. Kırmızı mercimek çorbası yaparken mercimeğinizi mutlaka bol suyla yıkamanız gerekiyor. Ee, o üzerindeki artık suyun içinde gördüğünüz o beyazlığın tamamen gidene kadar, yani mercimeğin suyu şeffaf ve berrak bir su olana kadar yıkamak zorundasınız. Daha sonra yine yıkadığınız pirinci ilave edebilirsiniz. Biraz daha aromalandırmak, vitaminini biraz daha arttırmak için ben soğan, patates, havuç ve kereviz kullanıyorum. Kereviz gerçekten çok güzel lezzet katıyor. Patates ve havucu iyice yıkadıktan sonra kuruladım. O yüzden hiç vitamini kaybetmesin diye kabuklarıyla birlikte atıyorum. Havuçları ilave ediyorum. Şöyle yıkadığımız patatesi, bir tane soğanı içine atacağım. Soğanı da yine büyük dört parçaya bölerek büyük bir şekilde atıyorum. Bir de kerevizimiz var. Şöyle kerevizin dış topraklı kısmını atarak Şimdi onu da dilimler halinde. Dilerseniz kerevizin sadece sapını da katabilirsiniz ama kereviz de oldukça lezzet ve kıvam veriyor çorbaya. E, bu kadar çok kök sebze koymanız çok fazla un koymamanıza sebep oluyor. Çok az bir unla kavurarak sadece terbiye yapmanız çorba için yetecek. Şimdi biraz daha suyunu ilave ediyorum. Bu bütün sebzeler mercimek ve pirinçle birlikte yumuşacık olana kadar pişecekler. Şimdi kadın budu köfteye geçebiliriz artık. Kadın budu köfte için e, kullanacağımız kıymanın yarısını kavuracağız. O yüzden tavaya birazcık zeytinyağı ilave ediyorum. Sadece kıymayı kavurabilecek kadar yağ yeterli. Çünkü kıymamız zaten yağlı bir kıyma. Dana kıyma kullanıyorum ben. O yüzden tavanın içerisine şöyle yarısını, tamamen e, kıymasını çiğ olarak kullanırsanız gerçekten iç kısmı pişmeyebiliyor. O yüzden her tarafının eşit bir şekilde pişebilmesi için, biraz da köfte formunu alabilmesi için yarısını çiğ, yarısını kavrulmuş bırakmamız her zaman için çok daha lezzetli oluyor. O yüzden böyle yarısı kavrulurken biz diğer yandan diğer malzemeleri hazırlamaya başlayabiliriz. Şimdi bir karıştırma kabının içerisine çiğ olan kıymayı alıyorum ve içine yeşillik kıyacağım. Ben bugün yeşillik olarak e, yeşil soğan, yani taze soğanı çok yakıştırıyorum bu köftenin içine. O yüzden frenk soğan doğruyorum. E, beraberinde de maydanoz var. Siz dereotu da ilave edebilirsiniz. Aslında mevsimin taze yeşillikleriyle oldukça lezzetlenen ve oldukça e, aroma katılan bir köfte biliyorsunuz. Biraz tamamen sizin damak tadınıza kalmış bir durum. Eğer taze soğan kullanmayacaksanız kavurduğunuz kıymanın içerisine kuru soğan ilave edebilirsiniz. Yani kıymanızı soğanla birlikte kavurabilirsiniz. Ben taze soğan katacağım için o yüzden onu çiğ olarak doğruyorum. Burada kıymaya sadece biraz tuz ve karabiber koyacağım, o kadar. Kadın budu genelde e, kalmış pilavlarımızı ertesi gün değerlendirmek için birçoğumuzun evinde kullanılır. Ama sırf gerçekten pilavınız artmadıysa ve canınız kadın budu istiyorsa bugün benim yaptığım gibi pirinci sadece haşlayarak da aynı lezzeti yakalayabilirsiniz. Aslında bazı yemekleri e, ziyan etmemek ve ertesi gün bir başka yemeğe dönüştürmek oldukça güzel ve yaratıcı bir fikir. E, zamanında hangi Türk kadını ya da hangi aşçı bunu bulduysa bence çok güzel bir lezzet ortaya çıkarmış. Hem bir gün önceki pilavınız ziyan olmamış oluyor hem de yepyeni bambaşka bir yemek yaratmış oluyorsunuz. Kadın budu yine Türk mutfağının en kıymetli lezzetlerinden biri ve dünyada bir eşi benzeri olmayan, başka mutfaklarda kullanılmayan tariflerimizden biri daha. Şimdi ince kıydığım yeşillikleri kıymanın içerisine alıyorum.
Kıymanın içine biraz tuz ve karabiber ilave edeceğim. Yine diğer kıymanın içerisine de tuz ve karabiber koyuyorum. Eğer haşlanmış pirinç değil, bir gün önceki pilavınızı kullanacaksanız e, pilavın da tuzunu düşünerek e, tuzunu ve karabiberini ilave edin lütfen. Ben tuzsuz bir suda haşladığım için pirinci iki kıymaya da tuz ve karabiber ilave ettim. Artık bu kadar kavrulmuş olması yeterli. Pirinci ilave ediyorum. Pul biber ve kimyon çok yakışıyor. Kimyon ilave edeceğim. Artık kavurduğumuz kıymayı da katıp biraz soğuduğu zaman yoğurmaya başlayacağım. Şimdi artık kızartacağımız tavayı ve biraz yağ koydum tavanın içerisine. Kadın budu köfte de yine kızgın ve derin yağda kızardığı zaman lezzetli olan, e, biliyorsunuz mutfağıma nadir kızartma kullanıyorum. Ama bu da yine kızartmasız olmayacak lezzetlerden biri. Tabii ki bu yaptığım işlemi galeta unu, e, ya da normal unla bulayarak ve yumurtaya bulayarak fırında da yapabilirsiniz ama inanın bu derin yağda kızarmış kadar lezzetli olmayacaktır. O yüzden bazı lezzetleri yılda bir kere yiyeceksek gerçekten layığıyla yememiz gerektiğini düşünüyorum. Şimdi şu karıştırma kabının içerisine birine un, diğerine yumurta hazırlayacağım. Un ve yumurtayı buladıktan sonra kızartacağım. Şimdi artık kadın budu köftemizin iç harcını yoğurmaya başlayabiliriz.
Şimdi bir tane tabağın içerisine önce köfteleri porsiyonlayacağım. Kadın budu köfte biraz büyük köfteler halinde porsiyonlanıyor biliyorsunuz. O yüzden e, hazır içindeki kıymanın yarısı da kavrulmuş olduğu için büyüklüğünün çok önemi yok ama sırf bunu çiğ kıymadan yaparsanız gerçekten çok büyük yaptığınız zaman ortadaki kıymalar pişmemiş oluyor. O yüzden biz şimdi yarısını kavurduğumuz için de istediğimiz şekli verebiliriz. Mercimek de iyice yumuşadı. Birazdan onları blenderdan geçireceğim. İçinde patates, havuç, kereviz, biraz pirinç ve kırmızı mercimek var biliyorsunuz. Bir adet de soğanı bütün halde, yani dörde bölmüş şekilde attım. O yüzden hepsi beraber iyice yumuşayana kadar orada piştiler. Birazdan blenderdan geçirip onları pürüzsüz bir kıvam haline getireceğim. Bu verdiğimiz ölçülerle ortalama on on iki tane kadar, yani on on iki porsiyonluk kadar kadın budu köfte çıkarabilirsiniz. Ben şimdi sonuncuyu da yapıp artık onları önce una sonra yumurtaya batıracağım. Yağımız da iyice kızdı. Şimdi kadın butları kızardıkça önce bu fazla yağını alabilirim diye şöyle havlu peçete sermek istiyorum. İlk çıkanları peçetenin üzerine çıkaracağım. Birkaç dakika peçetenin üzerinde o fazla yağını bırakacaklar ve daha sonra servis tabağına alacağım. Artık kızaranları almaya başlayabilirim. Şimdi diğer köfteleri de yağın içine bırakıyorum.
Şimdi bunlar da kızarsın. Kadın budu köftelerini şöyle güzel bir süzme yoğurdun içine birazcık limon sıkarak ya da misket limonu sıkarak e, hafif böyle ekşi kremamsı bir sos hazırlayacağım ve onunla beraber sunacağım. E, daha sonra da artık mercimek çorbamızın yapılışına geçeceğim. Artık mercimeğin e, mercimeği ve içindeki tüm sebzeleri pişti biliyorsunuz. Şimdi tereyağında e, birazcık un kavuracağım. Sadece bir yemek kaşığı kadar un yeterli. E, hatta çorbanız çok kıvamlıysa un kavurmak bile zorunda değilsiniz. Zerdeçalı da bu aşamada kavurabilirsiniz. Bu şekilde hiç un katmadan çorba yapmış olursunuz. Şimdi ben bir parçada unu kavurup o unun kokusunun, kavrulmuş kokusunun çorbaya çok yakıştığını sevdiğim için çok az da un kavurmak istedim. Unun o çiğ kokusu gittikten sonra da zerdeçalı ilave edeceğim. Zerdeçal da tıpkı tüm baharatlar gibi çok fazla kavrulmaması gereken baharatlardan biri. Ee, iyice un kavrulduktan sonra en son ilave edip artık haşladığımız sebzeleri içine dökeceğim. Bu yaptığımız işlem bizlerin mutfakta kullandığı tabirle çorbayı bağlama tekniği. E, un kavurarak ya da herhangi bir meyane yaparak terbiye ile çorbalarınızı kıvamlaştırıp koyulaştırabiliyorsunuz. Ben şu an bu çorbayı sadece blenderdan geçirirsem bildiğiniz çok yalın, duru, yağsız bir sebze çorbası olur. O bebeklere yedirdiğimiz gibi bir sebze çorbası olur, katkısız. Ama bu şekilde hem tereyağı hem un hem de baharatlandırdıktan sonra çok daha farklılaşıyor, daha kıvamlanıyor, daha lezzetleniyor çorbanız. Üzerine de en son e, naneli yağ yakıp nane ile beraber servis edeceğim. Artık zerdeçalını ilave ettim. Görüyorsunuz sapsarı bir sos hazırlamış oldum çorbam için. Artık hazırladığımız sebzeleri ilave edeceğim. Yine biraz daha sıcak su ilave edip tüm malzemeyi blenderdan geçiriyorum.
Tüm sebzeler burada pürüzsüz bir kıvam haline geldi. Artık tuzunu ilave edebilirim. E, tuzunu her zaman mercimek çorbasında en son katıyorum. Çünkü çorba koyulaştıkça ve yoğunlaştıkça tuz oranı artabiliyor. En son ne kadar su koyup hangi kıvamda istiyorsanız tuzunu o aşamasında ilave etmeniz çok önemli. Çünkü suyunu çekip katılaştığı zaman gerçekten tuzlu bir çorba olabiliyor. Artık mercimek çorbamız hazır. Ee, şimdi bir taşımda birlikte bu hale kaynadıktan sonra hemen altını kapatacağım. Sadece üzeri için bir sos hazırlamak istiyorum. Ee, bu sos da böyle zeytinyağlı bir sos olsun. Arzu ederseniz tereyağıyla da yapabilirsiniz. Ama bu şekilde zeytinyağlı bir naneli sos hazırlarsanız bu sosu daha sonra da kullanabiliyorsunuz. Buzdolabında saklayabiliyorsunuz. O yüzden ben kızgın zeytinyağının içine naneyi atıp hemen altını kapatacağım. Mercimek çorbasını kapatıyorum. Yağ biraz daha kızsın. İçine naneyi attığım zaman nanenin biraz köpürmesini ve yeşil rengini bütün yağı geçirmesini istiyorum. O yüzden çok fazla birlikte pişirmeyeceğim. Yağ iyice kızdığı zaman naneyi atıp altını kapatacağım. Artık nanesini atabiliriz. Şöyle nane biraz köpürüp rengini bıraktığı an koyulaşmadan yemyeşil kalması için altını kapatıyorum. Şimdi güzel bir Akdeniz salatası yapalım. E, tam mevsimiyken de şöyle bol içinde portakallar olsun istedim. O yüzden portakallarımız var. Böyle biraz beluga mercimeği kullanacağım ama siz normal mercimek de kullanabilirsiniz. Nohut da kullanabilirsiniz. Herhangi bir bakliyatla yeşilliği buluşturduğunuz zaman oldukça besleyici, sağlıklı ve doyurucu bir salata hazırlamış oluyorsunuz. Ben bugün böyle hem Akdeniz yeşilliği dediğimiz birkaç farklı yeşilliği bir arada barındıran bu yeşilliklerden hem de beluga mercimeğinden kullanmak istiyorum. Şöyle derin bir kabın içine alıp öncelikle yeşilliklerimi soslayacağım. Sosunda da portakal kullanacağım. Çünkü içinde de portakalın tanesi olacak, yani kendisi olacak. Bir tanesini de suyunu sosunda kullanacağım. O yüzden suyunu sosunu hazırlamak için bir tane portakalın suyunu sıkacağım. Limon da kullanabilirsiniz muhakkak ama portakal suyu da farklı bir aroma katıyor. O yüzden bugün hazır içinde portakal kullanıyorken sosunu da portakal sulu yapayım istedim.
Eğer portakal suyunuz çok tatlıysa mutlaka yarım da limon ilave edin. Çünkü bu sefer şekerli bir salata hazırlamış oluyorsunuz. Biraz ekşilik katmak isterseniz bir limon suyu da ilave edebilirsiniz. Ben buna yarım da yeşil limonun suyundan ilave edeceğim. Diğer yarısını da kadın budu köftenin üzerine kullanacağım yoğurt için ayırıyorum. Şimdi bu sosun içine tuz ve zeytinyağı koyup homojen bir sos olana kadar çırpacağım. Salataların soslarını yaparken bu sosu ayrı bir şekilde kavanoz içerisinde de çalkalayarak böyle homojen bir sos elde edebilirsiniz. Her şeyi karıştırdığınız zaman, yani burada ben tuzunu, portakal suyunu ve zeytinyağını ayrı ayrı katsaydım her şey farklı farklı bir şekilde süzülecekti. İşte tuzlar salatanın üzerinde kalacaktı. Portakal suyu ve zeytinyağı hemen aşağı inecekti. Siz yine yerken kuru bir salata yemiş olacaktınız. Salatanızın lezzetli olması için mutlaka şu sosun önce dışarıda birleşiyor olması gerekiyor. Eğer birleştirmekle uğraşmak istemiyor, yine eski usul yapacağım diyorsanız da lütfen tuzunu ve ekşi olan şeyi, yani limonu ya da portakalı her ne kullanıyorsanız önce sıkıp zeytinyağını sonra dökün. E, bunun sebebi de şu: zeytinyağını salataya en başta döktüğünüz zaman yaprakların üzerine bir yağ tabakası kaplıyor ve daha sonra koyduğunuz tuz ya da limon salatanın içine etki etmiyor. O yüzden ya böyle karıştırıp ya da zeytinyağını en son koyarak salatanızı hazırlayabilirsiniz. Şimdi salatayı iyice sosla beraber karıştırıp böyle kuru kuru kalmasın ve her tarafı eşit soslansın diye karıştırıyorum. Şimdi servis tabağına önce yeşilliği alacağım. Dibinde kalan sosu dökmüyorum. Bu sosun içine şimdi e, salatalık ve portakal dilimlerini de koyacağım. Salatalık ve portakallar üzerinde kalsın diye ayrıca doğruyorum. Eğer birlikte içine karıştırsaydım bazıları alt kısımda kalıyor ve gözükmüyorlardı. Salatalık çok çekirdekli olabiliyor. Özellikle kış mevsiminde kullanıyorsanız çok da mevsimi olmadığı için ortası oldukça yoğun çekirdekli oluyor. Ben şu çekirdeklerini hem çok sulandırmasın hem de daha sonra salatanın içinde yumuşamasın diye bu şekilde bir çay kaşığı yardımıyla sıyırıyorum.
Şimdi aynı sosun içine salatalıkları da atacağım. Şöyle biraz hem acılık hem de renk ve lezzet katsın diye acı biberim var. Acı taze biberden doğramak istiyorum. Bu kadar yeterli. Biberleri de atıyorum. Şimdi asıl önemli olan portakaldan o segmentlerini nasıl çıkardığımız. Segment dediğim şey işte dışındaki o zarının hiç gözükmeyecek şekilde e, dilimlenmiş olması. Şimdi size hep birlikte onu nasıl çıkardığımızı göstereceğim. Bir kere şu dışındaki kabuğu bu şekilde soyarak dışında hiç zar kalmayacak şekilde portakalı kabuğundan ayırıyorum. Daha sonra da portakalın biliyorsunuz kendiliğinden aralarında böyle damarları var ve dış zarları oluşuyor. Yani dilim dilim ayırdığımız zaman o dilimin etrafı bir zardan oluşuyor. O zarlardan kurtulmak için sadece hemen o çizgilerin kenarından şöyle iki çizginin arasından dilim çıkartıyorum. Bu şekilde portakalın segmentlerini almış oluyoruz. Yani hiçbir dışında zarı kabuğu olmuyor. Sadece şu etli kısmı kalıyor bize. Her dilim için aynı işlemi uyguluyorum. Bu şekilde salataların içinde yemek çok daha lezzetli ve daha kolay. Bir dış kabuğu olmadığı için yerken salatanın içinde sizi zor durumda bırakmıyor. Hem de salatanızda daha şık ve lezzetli bir görüntü sağlamış oluyorsunuz. O yüzden işte segmentlerini bu şekilde ayırıyorum. Son kalan diliminde ortadaki etli kısmını aldıktan sonra artık sadece şu dış kabukları kalmış oluyor, görüyorsunuz elimde. E, bu salatanın sosuyla beraber hepsini karıştırıyorum. Şimdi haşlanmış beligo mercimeğim vardı. Bu herhangi bir bakliyat olabilir. Bu mercimeği salatanın üstüne serpeceğim. Hem protein kaynağı hem de salatada oldukça şık bir görüntü sağlıyor. Hem de besleyici değeri, doyurucu özelliği daha da artıyor salataların. Bu kadar yeterli sanıyorum. Şimdi o üzerine hazırladığım karışımdan ilave edeceğim. Bunları üzerine yapmamın sebebi her yerine eşit bir şekilde karışsın ve üzerlerinde gözüksün. Aralarda olursa gerçekten hem bu kadar şık olmuyor hem de kayboluyorlar altta. O yüzden ben her zaman diğer malzemeleri en son şu şekilde salataya ilave ediyorum. Masada da çok şık bir görüntü olmuş oluyor.
Bu kalan bütün portakallı ve zeytinyağlı sosu da salatanın üzerine gezdiriyorum. İşte enfes bir besleyici, tam içindeki portakalların bütün lezzetini hissedebileceğiniz oldukça doyurucu bir salata hazırlamış olduk. En son küçük bir dokunuşta üzerine şöyle haşhaş serperek biraz da çıtırtı katmış oluyorum salatama. İşte muhteşem bir kış salatası ne kadar kolay hazırlanıyor görmüş oldunuz. Şimdi artık diğer yemeklerin de sunumuna geçip ortalığı toparlamanın vakti geldi. Artık zerdeçallı mercimek çorbasının da sunumunu yapıyorum. Ee, üzerine biliyorsunuz nane kavurmuştuk. Nanenin çok da böyle yeşili gitmeden hemen yağın altını kapattık. Şöyle çorbanızın üzerine arzu ederseniz kalanını komplesini e, çorba tenceresinin içine de aktarabilirsiniz. Naneli bir mercimek çorbası olabilir. Ya da böyle benim gibi sunumu biraz daha şıklaştırmak için üzerine bu şekilde serpebilirsiniz. Bugün de yine birbirinden farklı ama oldukça bizden olan, yani hepimizin sofralarında yer alan yemeklerle karşınızda oldum. Bir başka bölümde yepyeni lezzetlerle buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.